Bugün 19 Aralık Salı, A1 Capital'den herkese günaydın. Yurt dışı piyasalar Fed'in gelecek yıl faiz indirimine başlayacağı yöne doğru gidiyor. Enflasyon, tüketici harcamaları veya iş gücü piyasasına ilişkin veriler çok hızlı kötüleşmiyor veya çok ısınmıyor. Dolayısıyla Goldilocks senaryosu gerçekleşmeye devam ediyor. CME'nin FedWatch aracına göre finansal piyasalar Merkez Bankası'nın Mart ayındaki para politikası toplantısında Fed fon hedef oranını 25 baz puan düşürme olasılığını %63,4 olarak fiyatlanıyor. Bu sabah Japonya Merkez Bankası beklentiler dahilinde kısa vadeli faiz hedefini %-0,1'de, 10 yıllık devlet tahvil getirisi hedefini ise %0 civarında tuttu. Aynı zamanda 10 yıllık getiri için belirlenen %1'lik gevşek üst bandı da değiştirmedi. Diğer taraftan piyasalar gelecek yılki ücret müzakerelerinin sonucunun olumlu olması halinde BOJ'un Ocak ayında 3 aylık yeni tahminler ortaya çıktığında negatif faiz politikasını ve getiri eğrisi kontrolünü tamamen terk etmesi ve Nisan'da negatif faiz politikasından ayrılması yönünde kalmaya devam ediyor. MSCI'ın Japonya dışındaki Asya Pasifik hisselerini gösteren en geniş endeksi %0,1'lik düşüşte. Amerika 10 yıllık hazine tahvil getirisi 3,2 baz puan düşerek %3,92'ye geriledi. Amerika faiz oranlarına yönelik güvercin görünüm dolar endeksini geçen hafta %1,3 düşüşe sürüklemişti. Ancak diğer büyük ekonomilerdeki faiz oranlarına ilişkin benzer şekilde agresif tahminler daha fazla düşüş yaşanmasını sınırlıyor ve Euro'yu 1,09'da tutuyor. Brent ham petrol vadeli işlemleri en son 15 sent artışla varil başına 78,10 dolardan işlem görüyor. Yurt içinde öne çıkan bir verinin olmadığı yeni günde, yurt dışında Euro bölgesi tüketici fiyatları ve Amerika konut başlangıçları takip edilecek. BIST 100 endeksinde 7750 seviyesini ilk önemli destek noktası olarak görmekteyiz. Bu seviyenin üzerinde etkili olabilecek tepki ataklarında ise 7906 seviyesini ilk direnç olarak takip edeceğiz. 7750 desteğinin kırılması durumunda ise satış baskısının artarak 7500 desteğine kadar geri çekilme ihtimalini yüksek görmekteyiz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.